Gelin tanış olalım. Programı hazırlayan ve sunan Behice Dagci.
Ey oğul, beysin, bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlama bize, katlanmak sana. Acizlik bize, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü göz, şomağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana. Üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana. Değerli dinleyicilerimiz, Türkiye'nin Sesi Radyosu'ndan hepinize merhaba. Türk kültürünün var olma yolculuğunda tarihimize yön veren şahsiyetleri yakından tanımak ve onlardan kendimize kalan mirası anlayarak gelecek nesillere bu mirası nasıl taşıyacağımızı konuşacağımız Gelin Tanış Olalım programımız başlıyor. Her hafta yeni bir Türk İslam büyüğümüzle sizleri buluşturmak amacıyla çıktığımız yolda bu hafta Osmanlı Devleti'nin kurulmasında manevi etkisi olan bir ismi Şeyh Edebali'yi konuk ediyoruz. Şeyh Edebali'nin doğum tarihi kesin olarak bilinmemektedir. 1206 yılında Karaman'da doğduğu söylenir. Edebali ilk tahsilini Bektaşi Pir ve dedesi olan Şeyh Necmettin Ez-Zahidi'den alarak Karaman'da tamamlar. Daha sonra Dımaşk'a yani Şam'a giderek dönemin tanınmış alimlerinden dini ilimleri tahsil eder. Tefsir, hadis ve İslam hukuku alanlarında uzmanlaşır. Şam'dan ülkesine dönünce Eskişehir'de İtburnu denilen köyde bir zaviye kurar. Bu zaviyede öğrencilerine dini tasavvufi konularda irşatta bulunur. Hatta zaviyesinin hiç boş kalmadığı, buradan geçen fakir fukaraya sahip çıktığı söylenir. Onlara yemek ikram edebilmek amacıyla bir koyun sürüsünün de olduğu rivayet edilmektedir. Ey oğul! Yükün ağır, işin çetin, gücün kıla bağlı. Allahü Teala yardımcın olsun. Beyliğini mübarek kılsın. Hak yoluna yararlı etsin. Işığını parıldatsın. Uzaklara iletsin. Sana yükünü taşıyacak güç, ayağını sürçtürmeyecek akıl ve kalp versin. Şeyh Edebali'nin Mevlana ve Hacı Bektaş Veli ile aynı dönemde yaşadığı bilinir. Eskişehir haricinde bir de Bilecik'te bir dergah yaptırır ve bu dergahta Osman Gazi'yi de pek çok kez misafir eder. Osman Gazi, şeyhin manevi havasından faydalanmak için dini günleri ve geceleri onun yanında geçirir. Ayrıca dini ve idari birçok konuda ona danıştığı söylenir.
Oğul, güçlü, kuvvetli, akıllı ve kelamlısın. Ama bunları nerede ve nasıl kullanacağını bilmezsen, sabah rüzgarında savrulur gidersin. Öfken ve nefsin bir olup ayağını mağlup eder. Bunun için daima sabırlı, sebatkar ve iradene sahip olmalısın. Sabır çok önemlidir. Bir bey sabretmesini bilmelidir. Vaktinden önce çiçek açmaz, ham armut yenmez, yense bile bağrında kalır. Bilgisiz kılıç da tıpkı ham armut gibidir. Milletin kendi irfanı içinde yaşasın. Ona sırt çevirme, her zaman duy varlığını. Toplumu yöneten de, diri tutan da bu irfandır. Osman Gazi bu zaviyede kaldığı bir gece ilginç bir rüya görür. Rüyasında Şeyh Edebali'nin koynundan beyaz bir ışığın çıktığını ve bu ışığın kendi koynuna girdiğini, ardından kendi göbeğinden bir ağaç bittiğini ve bu ağacın gölgesinin dünyaya yayıldığını, altından dağlar yükseldiğini ve her dağın altından suların çıktığını görür. Osman Gazi gördüğü bu rüyayı Şeyh Edebali'ye anlatınca, "Sen Ertuğrul Gazi oğlu Osman, bundan sonra bey olacaksın. Kızım Malhun Hatun'la evleneceksin. Benden sana gelen nur budur. Sizin soyunuzdan nice padişahlar gelecek ve nice devletleri bir çatı altında toplayacaklar. Allah nice insanın İslam'a kavuşmasına senin soyunu vesile edecektir, der. Bu yorum üzerine Osman Gazi Şeyh Edebali'nin kızı Malhun Hatun'la evlenir. Oğul, insanlar vardır, şafak vaktinde doğar, akşam ezanında ölürler. Dünya senin gözlerinin gördüğü gibi büyük değildir. Bütün fethedilmiş güzellikler, bilinmeyenler ancak senin fazilet ve adaletinle gün ışığına çıkacaktır. Ananı ve atanı say. Bil ki bereket büyüklerle beraberdir. Bu dünyada inancını kaybedersen yeşilken çorak olur, çöllere dönersin. Açık sözlü ol. Her sözü üstüne alma. Gizlenmesi daha faydalı, hatta elzem olan hususları gördün, söyleme. Bildin, deme. Sevildiğin yere bıktıracak kadar sık gidip gelme. Muhabbet ve itibarın zedelenir. Bazı kaynaklara göre Şeyh Edebali Ahi Teşkilatı'nın reisidir. Kendisinin vefatından sonra reisliğin kime geçtiği bilinmez. Ancak reislik daha sonra 1. Murat'a intikal eder. Ayrıca Edebali bilgisi ve deneyimi sebebiyle Osmanlı Devleti'nin ilk kadısı ve müftüsüdür. Dönemin pek çok alimiyle yakın temas içinde olup birçok talebe yetiştirmiştir. Önde gelen öğrencilerinden Dursun Fakih, Edebali'den sonra Osmanlı Devleti'nin ikinci kadısı ve müftüsü olur.
Şu üç kişiye, cahiller arasındaki alime, zenginden fakir düşene ve hatırlı iken itibarını kaybedene acı. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Haklı olduğun mücadeleden korkma. Bilesin ki atın iyisine doru, yiğidin iyisine deli derler. En büyük zafer nefsini tanımaktır. Düşman insanın kendisidir. Dostsa nefsi tanıyanın kendisidir. İnsan bir kere oturdu mu yerinden kolay kolay kalkamaz. Kişi kıpırdamayınca uyuşur. Uyuşunca laflamaya başlar. Laf dedikoduya dönüşür. Dedikodu başlayınca da gayri iflah etmez. Dost düşman olur, düşman canavar kesilir. Şeyh Edebali uzun bir ömür sürdükten sonra 1326 yılında 120 yaşında vefat ettiği söylenir. Değerli dinleyicilerimiz, gelin tanış olalım programımızı burada noktalıyoruz. Programı hazırlayan ve sunan ben Behice Dagci, teknik masadaki arkadaşımla birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir Türk İslam büyüğümüzle buluşuncaya dek hoşça kalın.